Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. onuncu onuncu sözden devam ediyoruz. Zeylin ikinci parçası, yani ekin ikinci parçası. Baştaki ayetin mucizane işaret ettikleri dokuz tabaka berahine haşriyeye dair, yani haşre ait delillere dair dokuz makamdan birinci makam. Fesubhanallahi hine tumsu tums tumsune ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyen ve hine tuzhirun. Yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul hayye ve yuhricul meyyite minel hayy ve yuhyil arda ba'de mevtiha ve kezalike tuhracun. Akşama erdiğinizde ve sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin. Göklerde ve yerde olanların hamd ve senası ona mahsustur. Gündüzün sonuna doğru ve öğle vaktine erişince de Allah'ı tesbih edip namaz kılın. Ölüden diriyi, diriden ölüyü o çıkarır. Ölümünden sonra yeryüzünü o diriltir. Siz de kabirlerinizden böyle çıkarılacaksınız. Olan fıkradaki ferman-ı haşre, yani haşr ile ilgili fermana dair buradaki gösterdiği burhan-ı bahir, yani çok açık delili ve hücceti katıası beyan ve izah edilecek inşallah. Haşiye bir. O makam daha yazılmamış. otuzuncu lem'anın beşinci nüktesinin dördüncü remzi. Haşiye iki. Hayat meselesi haşra münasebeti için buraya girmiş. Fakat hayatın ahirinde, yani sonunda kader rüknüne işareti pek ince ve derindir. Hayatın yirmi sekizinci hassasında, yani özelliğinde beyan edilmiştir ki hayat imanın altı erkanına bakıp ispat ediyor. Onların tahakkukuna işaretler ediyor, yani gerçekleşmesine işaretler ediyor. Evet, madem bu kainatın en mühim neticesi ve meyvesi ve hikmeti hilkati hayattır. Elbette o hakikat-ı âli, yani yüce gerçek, bu fani, kısacık, noksan, elemli hayatı dünyeviyeye münhasır değildir. Yani dünya hayatına ait değildir. Belki hayatın yirmi dokuz hassasıyla, yani özelliğiyle mahiyetinin azameti anlaşılan şecereye hayatın gayesi, neticesi ve o şecerenin, yani ağacın azametine layık meyvesi hayat-ı ebediyedir. Yani sonsuz ahiret hayatıdır ve hayatı uhreviyedir. Yani ahiret hayatıdır. Taşıyla ve ağacıyla. Toprağıyla hayattar olan dar-ı saadetteki hayattır. Yoksa bu hadsiz cihazat-ı mühimme, yani önemli cihazlar ile teçhiz edilen, yani cihazlanan, donanan hayat şeceresi zişuur hakkında, yani şuur sahibi hakkında, hususan insan hakkında meyvesiz, faydasız, hakikatsiz olmak lazım gelecek.
ve sermayece ve cihazatça serçe kuşundan mesela yirmi derece ziyade ve bu kainatın ve zihayatın en mühim, yüksek ve ehemmiyetli mahluku olan insan serçe kuşundan saadet-i hayat cihetinde, yani hayatın, hayattan alınan mutluluk cihetinde yirmi derece aşağı düşüp en behbat, behbaht, en zelil yani alçak bir biçare olacak, yani zavallı olacak. Hem en kıymetli bir nimet olan akıl dahi geçmiş zamanın hüzünlerini ve gelecek zamanın korkularını düşünmekle kalbi insanı, yani insanın kalbini mütemadiyen, yani sürekli incitip bir lezzete dokuz elemlere karış-, karıştırdığından, bir lezzete dokuz elemleri karıştırdığından en musibetli bir bela olur. Bu ise yüz derece batıldır. Demek bu hayat-ı dünyeviye, yani dünya hayatı, ahirete iman rüknünü kat'i ispat ediyor ve her baharda haşrin üç yüz binden ziyade numunelerini gözümüze gösteriyor. Acaba senin cisminde, senin bahçende ve senin vatanında, senin hayatına lazım ve münasip bütün levazımatı ve cihazatı, hikmet ve inayet ve rahmetle ihsar eden, yani hazırlayan ve vaktinde yetiştiren, hatta senin midenin beka ve yaşamak arzusuyla, yani süreklilik ve yaşamak arzusuyla ettiği hususi ve cüzi olan, yani özel ve küçük olan rızık duasını bilen ve işiten ve hadsiz leziz taamlarla, yani yiyeceklerle o duanın kabulünü gösteren ve mideyi memnun eden bir mutasarrıfı kadir, yani her şeyde istediği gibi tasarruf eden ve her şeye gücü yetenin hiç mümkün müdür ki seni bilmesin ve görmesin ve nevi insanın en büyük gayesi olan hayat-ı ebediyeye lazım esbabı ihzar etmesin. Ve nevi insanın, yani insanlığın en büyük, en ehemmiyetli, en layık ve umumi olan beka duasını, yani süreklilik ve kalıcılık duasını hayat-ı uhreviyenin inşasıyla, ahiret hayatının inşasıyla ve cennetin icadıyla, yani var etmesiyle kabul etmesin. Ve kainatın en mühim mahluku, belki zeminin sultanı ve neticesi olan nevi insanın, yani insanlığın arş ve ferşi, yani en yüksek gök tabakası ve yeri çınlatan umumi ve gayet kuvvetli duasını işitmeyip küçük bir mide kadar ehemmiyet vermesin, memnun etmesin, kemal hikmetini, yani hikmetinin mükemmelliğini ve nihayet rahmetini inkar ettirsin. Haşa, yüz bin defa haşa.
Hem hiç kabil midir ki hayatın en cüzisinin pek gizli sesini işitsin, derdini dinlesin, derman versin ve nazını çeksin ve kemal-i itina ve ihtimamla yani son derece dikkat ve özenle beslesin ve ona dikkatle hizmet ettirsin ve büyük mahlukatını ona hizmetkar yapsın. Ve sonra en büyük ve kıymetdar ve baki ve nazdar bir hayatın gök sadası gibi yüksek sesini işitmesin. Ve onun çok ehemmiyetli beka duasını ve nazını ve niyazını nazara almasın. Adeta bir neferin, askerin kemal itina ile yani son derece dikkat ile tecihiz yani cihazlandırmasıyla ve idaresini yapsın ve muti yani itaat eden ve muhteşem orduya hiç bakmasın. Ve zerreyi görsün, güneşi görmesin. Sivrisineğin sesini işitsin, gök gürültüsünü işitmesin. Haşa, yüz bin defa haşa. Hem hiçbir cihetle akıl kabul eder mi ki? Hadsiz rahmetli, muhabbetli ve nihayet derecede şefkatli ve kendi sanatını çok sever ve kendini sevdirir ve kendini sevenleri ziyade sever bir Zat-ı Kadir Hakim yani sonsuz güç ve kudret sahibi ve her şeyi hikmetle yapan zat, en ziyade kendini seven ve sevimli ve sevilen ve saniyini fıtraten perestiş eden yani kulluk eden hayatı ve hayatın zatı ve cevheri olan ruhu mevt-i ebedi yani sonsuz bir ölüm ile idam edip kendinden o sevgili muhib, muhib, muhibbini yani sevenini ve habibini yani sevgilisini ebedi bir surette küstürsün, darılsın. Dehşetli rencide ederek sırrı rahmetini ya rahmet sırrını ve nuru muhabbetini inkar etsin ve ettirsin. Haşa, yüz bin defa haşa ve kella. Bu kainatı cilvesiyle süslendiren bir cemali mutlak yani sınırsız güzellik ve umum mahlukatı sevindiren bir rahmeti mutlaka, böyle hadsiz bir çirkinlikten ve kubhu mutlaktan yani tam ve sınırsız çirkinlikten ve böyle bir zulmü mutlaktan yani tam ve sınırsız zulümden, bir merhametsizlikten elbette nihayetsiz derece münezzehtir ve mukaddestir. Netice, madem dünyada hayat var, elbette insanların hayatın sırrını anlayanlar ve hayatını suistimal etmeyenler, yani kötüye kullanmayanlar, dar bekada yani daimi ve kalıcı yerde ve cennet-i bakiyede yani devamlı ve sonsuz cennet hayatında hayatı bakiyeye mazhar olacaklar. Yani devamlı sonsuz hayata mazhar olacaklardır. Amenna. İman ettik.
Ve hem nasıl ki yeryüzünde bulunan parlak şeylerin güneşin akisleriyle parlamaları ve denizlerin yüzlerinde kabarcıkları ziyanın lemalarıyla, lemalarıyla yani parıltılarıyla parlayıp sönmeleri, arkalarından gelen kabarcıklar gidenler gibi yine hayali güneşçiklere aynelik etmeleri yani aynalık etmeleri bilbedahe gösteriyor ki o lemalar yani o parıltılar yüksek bir tek güneşin cilve-i inikasıdır, yani yansımadan ileri gelen görüntüleridir ve güneşin vücudunun muhtelif dillerle yad ediyorlar ve ışık parmaklarıyla ona işaret ediyorlar. Aynen öyle de Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un Muhyi isminin cilve-i azamıyla berrin yani yerin yüzünde ve bahrin içindeki yani denizin içindeki zihayatların kudret-i ilahiye ile parlayıp yani Allah'ın güç ve kudreti ile parlayıp arkalarından gelenlere yer vermek için ya hay deyip perdeyi gayipte gizlenmeleri bir hayat-ı sermediye sahibi olan yani devamlı sürekli bir hayat sahibi olan Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna yani varlığının gerekli oluşuna şehadetler, işaretler ettikleri gibi umum mevcudatın tanziminde yani düzenlenmesinde eseri görünen ilmi ilahiye yani Allah'ın her şeyi kuşatan ilmine şehadet eden bütün deliller ve kainata tasarruf eden, kudreti ispat eden bütün burhanlar ve burhanlar yani deliller ve tanzim yani düzenlemeler ve idare-i kainatta yani evrenin idaresinde hüküm ferma olan yani hüküm süren irade ve meşiyeti ispat eden bütün hüccetler ve kelam-ı Rabbani yani her şeyin Rabbi olan Allah'ın kelamı ve vahiy ilahinin medarı olan yani ekseni vesilesi olan risaletleri yani peygamberlikleri ispat eden bütün alametler, mucizeler ve hakeza yedi sıfat-ı ilahiyeye yani Allah'ın sıfatlarına şehadet eden bütün delail bil ittifak Zat-ı Hayyu Kayyum'un hayatına delalet, şehadet, işaret ediyorlar. Çünkü nasıl bir şeyde görmek varsa hayatı da vardır. İşitmek varsa hayatın alametidir. Söylemek varsa hayatın vücuduna işaret eder. İhtiyar, irade varsa hayatı gösterir. Aynen öyle de bu kainatta asarıyla yani eserleriyle vücutları muhakkak ve bedihi olan kudret-i mutlaka ve irade-i şamile, sınırsız güç ve her şeyi kuşatan irade ve ilmi muhit yani her şeyi içine alan ilim gibi sıfatlar Bütün delailleriyle Zat-ı Hayy-ü Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna şehadet ederler ve bütün kainatı bir gölgesiyle ışıklandıran ve bir cilvesiyle bütün dar-ı ahireti zerratıyla yani zerreleriyle beraber hayatlandıran hayat-ı sermediyesine şehadet ederler. Hem hayat melaikeye iman rüknüne dahi bakar, remzen ispat eder. Çünkü madem kainatta en mühim netice hayattır ve en ziyade intişar yani yayılmak da ve kıymetdarlığı için nüshaları teksir edilip yani kopyaları çoğaltılıp ve zemin misafirhanesine gelip geçen kafilelerle şenlendiren zi hayatlardır yani canlılardır. Ve madem küre-i arz bu kadar zi hayatın envaıyla yani çeşitleriyle dolmuş ve mütemadiyen zi hayat envalarını tecdit ve teksir etmek yani yenilemek ve çoğaltmak hikmetiyle her vakit dolar boşalır ve en hasis yani değersiz ve çürümüş maddelerinde dahi kesretle zihayatlar halk edilerek bir mahşer-i hüveynat oluyor. Yani küçük canlıların toplanma yeri oluyor. Ve madem hayatın süzülmüş en safi hülasası olan şuur ve akıl ve en latif ve sabit cevheri olan ruh bu küre-i arzda yani yer kürede gayet kesretli yani çok bir surette halk olunuyorlar yani yaratılıyorlar. Adeta küre-i arz hayat ve akıl ve şuur ve ervah ile yani ruhlar ile ihya olup yani hayat verip öyle şenlendirilmiş. Elbette küre-i arzdan yani dünyadan daha latif, daha nurani, daha büyük, daha ehemmiyetli olan ecram-ı semaviye yani gök cisimleri ölü, camit, hayatsız, şuursuz kalması imkan haricindedir. Demek gökleri, güneşleri, yıldızları şenlendirecek ve hayattar vaziyetini verecek ve neticeyi hilkat-ı semavatı gösterecek yani göklerin yaratılış neticesini gösterecek ve hitabat-ı sübhaneye mazhar olacak yani her türlü kusur ve noksanlıktan uzak olan Allah'ın kendisine has hitap ve konuşmalarına mazhar olacak olan zişuur yani hayat sahibi, bilinçli, zihayat ve semavata münasip sekeneler yani uygun sakinler herhalde sırrı hayatla bulunuyorlar ki onlar da melaikelerdir. Hem hayatın sırrı mahiyeti yani mahiyeti hayatın iç yüzünün sırrı peygamberlere iman rüknüne bakıp remzen yani işareten ispat eder. Evet, madem kainat hayat için yaratılmış ve hayat dahi hayyu kayyumu ezeliğinin bir cilve-i azamıdır. Yani en büyük görünümüdür. Bir nakş-ı ekmelidir. Yani en mükemmel nakışıdır. Bir sanatı ecmelidir. Yani en güzel sanatıdır.
Madem hayat-ı sermediye yani sürekli devam eden hayat, Resullerin gönderilmesiyle ve kitapların indirilmesiyle kendini gösterir. Eğer, evet, eğer kitaplar ve peygamberler olmazsa o hayat-ı ezeliye bilinmez. Yani başlangıcı olmayan sonsuz hayat bilinmez. Nasıl ki bir adamın söylemesiyle diri ve hayattar olduğu anlaşılır, öyle de bu kainatın perdesi altında olan alem-i gaybın arkasında söyleyen, konuşan, emir ve nehyedip, emir ve nehyedip yani yasaklayan, hitap eden bir zatın kelimatını yani kelimelerini, hitabatını yani hitaplarını gösterecek peygamberler ve nazil olan kitaplardır. Elbette kainattaki hayat kat'i bir surette hayy-i ezeliğinin yani başlangıcı olmaksızın devamlı hayat sahibi olan Allah'ın vücubu vücut, vücubu vücuduna yani varlığının zorunlu oluşuna kat'i şehadet ettiği gibi o hayat-ı ezeliyenin yani başlangıcı olmayan sonsuz hayatın şuatı yani ışınları, celevatı yani cilveleri münasebeti olan irsal-i rusul yani peygamberlerin gönderilmesi ve inzal-i kütüb yani kitapların indirilmesi rükünlerine bakar. Yani esaslarına bakar ve remzen ispat eder. Ve bilhassa Risalet-i Muhammedi aleyhissalatu vesselam ve vahyi Kur'an'ı hayatın ruhu ve aklı hükmünde olduğundan bu hayatın vücudu gibi hakkaniyetleri kat'idir denilebilir. Evet, nasıl ki hayat bu kainattan süzülmüş bir hülasadır ve şuur ve his dahi hayattan süzülmüş hayatın bir hülasasıdır ve akıl dahi şuurdan ve histen süzülmüş şuurun bir hülasasıdır yani özetidir ve ruh dahi hayatın halis ve safi bir cevheri ve sabit ve müstakil zatıdır. Öyle de maddi ve manevi hayat-ı Muhammediye yani Hazreti Muhammed'in hayatı sallallahu aleyhi ve sellem dahi hayattan ve ruhu kainattan süzülmüş hülasatı hülasadır yani özün özüdür ve Risalet-i Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam'ın dahi kainatın his ve şuur ve aklından süzülmüş en safi hülasasıdır. Belki maddi ve manevi hayat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam dahi asarının yani eserlerinin şehadetiyle hayat-ı kainatın hayatıdır. Ve Risalet-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam şuuru kainatı, şuuru kainatın şuurudur. Yani kainat şu bilincinin şuurudur, idrakıdır ve nurudur. Ve vahyi Kur'an dahi hayatlar hakaikinin yani canlı gerçeklerinin şehadetiyle hayatı kainatın yani evrenin hayatının ruhudur ve şuuru kainatın aklıdır. Evet, evet, evet.
Eğer kainattan Risalet-i Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam'ın nuru çıksa, gitse kainat vefat edecek. Eğer Kur'an gitse kainat divane olacak ve küre-i arz kafasını, aklını kaybedecek, belki şuursuz kalmış olan başını bir seyyareye çarpacak, bir kıyameti koparacak. Hem hayat imanı bil kader rüknüne bakıyor. Yani kadere iman rüknüne bakıyor, remzen ispat eder. Çünkü madem hayat alem-i şehadetin yani görünen alemin ziyasıdır yani ışığıdır ve istila ediyor yani her tarafı kaplıyor ve vücudun neticesi ve gayesidir yani varlığın neticesi ve gayesidir ve Halık-ı kainatın en camii aynesidir yani kapsamlı aynasıdır ve faaliyet-i Rabbaniye'nin yani her şeyi terbiye ve idare eden Allah'ın faaliyetlerinin en mükemmel, en müzeci yani örneği ve fihristesidir. Temsilde hata olmasın, bir nevi programı hükmündedir. Elbette alemi gayb yani mazi, müstakbel, müstakbel yani geçmiş ve gelecek mahlukatın hayat-ı maneviyeleri yani manevi hayatları hükmünde olan intizam ve nizam yani düzenlilik, düzen ve malumiyet yani bilinme, belli olma ve meşhudiyet yani şahit olunma hali ve tahayyün yani meydana çıkma ve ema, evamiri tekviniyeyi imtisale yani yaratılışa ait işleri uymaya müheyya yani hazır bir vaziyette bulunmalarını sırrı hayat iktiza ediyor yani hayat sırrı gerektiriyor. Nasıl ki bir ağacın çekirdeki aslisi yani asıl çekirdeği ve kökü ve müntehasında yani ucunda ve meyvelerin meyvelerindeki çekirdekleri dahi aynen ağaç gibi bir nevi hayata mazhardırlar yani sahiptirler. Belki ağacın kavanini hayatiyesinden yani hayat kanunlarından daha ince kavanini hayatı taşıyorlar. Hem nasıl ki bu hazır bahardan evvel geçmiş güzün bıraktığı tohumlar ve kökler, bu bahar gittikten sonra gelecek baharlarda bırakacağı çekirdekler, kökler, bu bahar gibi cilve-i hayatı taşıyorlar ve kavanini hayatiyeye tabidirler. Yani hayatın kanunlarına tabirdirler, yani aittirler. Aynen öyle de şecere-i kainatın bütün dal ve budaklarıyla her birinin bir mazisi yani geçmiş zamanı ve müstakbeli var. Geçmiş ve gelecek tavırlarından ve vaziyetlerinden müteşekkil yani oluşmuş bir silsilesi bulunur. Her nevi ve her cüzünün ilmi ilahiyede yani Allah'ı her şeyi kuşatan sınırsız ilminde muhtelif tavırlarla müteaddit vücutları yani çeşitli vücutları bir silsile-i vücud ilmi yani ilim halinde olan varlıkların zincirini teşkil eder yani meydana getirir. Ve vücudu harici gibi yani ortaya çıkan görünen varlığı gibi o vücud-u ilmi yani ilim halindeki o varlık dahi hayat-ı umumiyenin manevi bir cilvesine mazhardır ki mukadderat-ı hayatiye yani kader kalemiyle yazılmış hayat programının o manidar ve canlı elvah-ı kaderiyeden alınır. Yani kader çizgilerini içeren levhalardan alınır. Evet, alemi gaybın bir nevi olan alemi ervah yani ruh, ruhlar alemi aynı hayat ve madde-i hayat yani hayatın kendisi ve hayat maddesi ve hayatın cevherleri ve zatları olan ervah ile dolu olması yani ruhlar ile dolu olması elbette mazi ve müstakbal denilen alemi gaybın bir diğer nevi de ve ikinci kısmı dahi cilve-i hayata yani hayat görüntüsüne mazhariyetini ister yani sahip olmayı ister ve istilzam eder yani gerektirir. Hem bir şeyin vücudu ilmisindeki yani ilim halinde olan varlığındaki intizamı ekmeli yani çok mükemmel düzeni ve manidar vaziyetleri ve canlı meyveleri, tavırları bir nevi hayat maneviyeye mazhariyetini gösterir. Evet, hayat-ı ezeliye güneşinin ziyası olan bu gibi cilve-i hayat elbette yalnız bu alemi şehadete ve bu zamanı hazıra yani şimdiki zamana ve bu vücudu hariciye yani ortaya çıkan yani görünen varlıklara münhasır olamaz yani ait olamaz. Belki her bir alem kabiliyetine göre o ziyanın cilvesine mazhardır yani sahiptir ve kainat bütün alemleriyle o cilve ile hayattar ve ziyadardır. Yoksa nazarı delaletin yani inançsızlığın gördüğü gibi muvakkat yani geçici ve zahiri bir hayat altında her bir alem büyük ve müthiş bir cenaze ve karanlıkta birer virane alem olacaktı. Harap alem olacaktı. İşte kadere ve kazaya iman rüknünün, rüknünün dahi geniş bir vecihte sırrı hayatla yani hayat sırrıyla anlaşılıyor ve sabit oluyor. Yani nasıl ki alemi şehadet ve mevcut hazır eşya intizamlarıyla yani nasıl ki alemi şehadet yani görünen alem ve mevcut ha, mevcut yani var olan hazır eşya intizamlarıyla yani düzenlik, düzenlilikleriyle ve neticeleriyle hayattarlıkları görünüyor. Öyle de alemi gayipten yani görünmeyen alemden sayılan geçmiş ve gelecek mahlukatın dahi manen hayattar bir vücudu manevileri yani manevi varlıkları ve ruhlu birer sübut-u ilmileri vardır ki yani ilmi gerçeklikleri vardır ki levh-i kaza ve kader yani olmuş ve olacak şeylerin Allah'ın ilmindeki varlıkları vasıtasıyla o manevi hayatın eseri mukadderat namıyla görünür, tezahür eder.
Yani Allah tarafından takdir olunmuş işler, başa gelecek olaylar namıyla görünür, tezahür eder. Yani görünür, ortaya çıkar.